Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ziraat Süper Kupa Galatasaray Fenerbahçe maçı yorumunu yapacağım. Yalnız nereden başlasam bilemiyorum gerçekten. Yani Galatasaray'a bakıyorum. Teknik direktöründen, kalecisinden, forvetine kadar bu maça hiç hazırlanmamışlar. Gerçekten Galatasaray'ın bu kadar hani isteksiz, kötü oynadığı bir maçı daha hatırlamıyorum. Bir hafta önce gayet iyiydiler. Ama ne oldu bilemiyorum yani. Bu Galatasaray bu futbolla zor, işi zor. Yani Galatasaray'da benim anlamadığım bir şey var. Kaleye niye şut atmıyor hiç kimse? Ya insan kaleye şut atar ya. Fenerbahçe'yi görmüyor musunuz? Geldi mi kaleye şut atıyor. Galatasaray'da bir tane topçu şut atmıyor. Geliyor ona veriyor, o ona veriyor, o ona. Ya kaleye hiç kimse vurmayacak mı topu? Ya biri de kaleye vursun şu topu ya. Yani akşam Galatasaray'ı teknik direktöründen, kalecisinden 11'ine kadar hiçbirini beğenmedim. Hiçbiri hazırlanmamış maçı. Ama buna <clears throat> ortam hazırlayan bence hani bu düzenlemeyi yapanlar yani. Stat, stat değil. Hava yağışlı, her yerden rüzgar esiyor. Futbol oynamaya müsait değil. Zaten bu kupanın Galatasaray ile Trabzon arasında oynaması gerekiyordu. Galatasaray Trabzon'un zaten yendi, kupayı alması gerekiyordu. Fakat bir şey uydurdular, dörtlü turnuva. Elediğimiz Fenerbahçe'yle bir daha oynadık. Yani düşün. Elediğimiz Fenerbahçe'yle bir daha futbol oynadık. Yani Fenerbahçe'ye kupa kazandırmak için bütün ortamı hazırlamışlar. Fenerbahçe'yi kutluyorum. Fenerbahçe çok iyi oynadı. Gerçekten iyi oynadılar. Adamlar 2-0 öndeler. Bize baskı yapıyorlar. Biz hiç. Galatasaray tırışka. Yani bir şey yaptığı yok. Topu alıyor. Fener'i yaslıyor geriye. Fenerbahçe geriye yaslanıyor. Bir sağa atıyorlar, bir sola atıyorlar. Birbirlerine pas yapıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Yani bir girişim yok. İki tane girişimimiz var ya. Bir tane gol oldu, vermedi, eline çarptı. O da normalde çok yakın mesafeden kalecinin vurduğu top arkası dönük eline çarpıyor. Eli de açık değil yani. Normal konumda. Onu golü vermedi hakem. Var da vermedi. Yani bu Fenerbahçe kupa alsın diye düzenlenmiş bir turnuva. Bu bir gerçek. Ha, Fenerbahçe'nin oynadığı futbolu yadırgamıyorum kesinlikle. Fenerbahçe'yi kutluyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Kıran kıran oynadılar. Gerçekten. Yalnız Fenerbahçe topçulara şunu söylemek istiyorum. Ya kardeşim, ikide bir yere yatmak nedir ya? Allah aşkına ya. Zaten 2-0 öndesiniz. Maç bitmek üzere. Niye yere yatıyorsunuz? Yere yatıyorsun. Hakem geliyor, o İsmail. Hakem geliyor, bir şeyin var mı? Yok diyor, kalkıyor ayağa. Böyle bir şey olur mu kardeşim ya?
Ya mertçe oynayın şu futbolu ya. İki takım için de söylüyorum. Yani önde olmuşsun, arkada olmuşsun. Mertçe oynayın arkadaş. Yere atmayın kendinizi ya. Fenerbahçeli her topçu 70'ten sonra yere attı kendini arkadaş. Böyle bir saçmalık var mı ya? 2-0 öndesiniz zaten. Tamam, kupayı da size verecekler de elleriyle veriyorlar zaten. Galatasaray'ın o sahada maç kazanamayacağını cümle alem biliyor. Çünkü o statta futbol oynanmaz zaten. Topu vuruyorsun, nereye gittiği belli değil topu. Bir de hakeme parantez açayım. Öyle bir ortam oluşturmuşlar ki hakem, stat hepsini bir araya getirip Fenerbahçe'ye kupaya vermeye çalışmışlar. Ya arkadaşım hakem, sen Fener'e yapılanda faul veriyorsun. Galatasaray'a aynı faul yapılıyor, vermiyorsun. Niye vermiyorsun? Sanchez adamın ayağına dokunmadı bile, uzattı ayağını, dokunmadı bile, sarı kart verdin ya Sanchez'e. Ayıp değil mi ya? Böyle maç mı yönetilir? Ha, maçı etki etti mi etmedi başka. Onu demiyorum, etki etti demiyorum zaten. Ama adaletli yönetin şu maçı ya. Orada Yunus'un ayağına basıyor adam, faul bile vermedin ya. Devam et devam et diyorsun ya. Bu kadar taraflı maç yönetilmez Allah aşkına ya. Fenerbahçe'yi kutluyorum. Çok iyi mücadele ettiler. İyi oynadılar gerçekten. Galatasaray bu yenilgiyi hak etti zaten. Bu futbolla zaten yense de ben kabul etmezdim zaten ya. Arkadaşlar biz bu kupayı zaten yıllarca aldık zaten. En çok bu kupayı alan biziz. Derdimiz kupa değil, adalet, adalet. Adaletli maç yönetilmesi. Adaletli. Stat mı yoktu yani? Bir sürü stat var İstanbul'da. Herhangi bir statta, düzgün bir statta oynatılamaz mıydı bu maç? Tarafsız bir statta. Gittiniz olimpiyat stadına getirdiniz ya. Olimpiyat stadında futbol oynanır mı arkadaşım? Her yerden rüzgar esiyor. Yaz bile olsa, güneşli hava bile olsa öyle bir rüzgar esiyor ki topu nereye gittiği belli değil ya. Ya neyse, daha fazla bir şey söylemeyeceğim. El birliğiyle Fenerbahçe'yi kupayı verdiler, ortamı oluşturdular. Ama Fenerbahçe'yi futbolcularını da tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Hak ettiler bence kupayı. İyi seyirler diliyorum.